Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Tabii ki herkesin bildiği üzere 4'te 4 yapmamız gereken bir pencerelerdeyiz. Şimdi ilk pencereyi oynuyoruz ve bizim için çok önemli olacak tabii ki. Belçika ile oynayacağız ilk maç. Adım adım bakmak istiyoruz. Tabii ki maalesef çok da sağlıklı bir ortamda oynayamayacağız. Çünkü hem hazırlanma fırsatımız çok yok. Hem kendi takımımıza gidip tekrardan geri geleceğiz. Ama bunlar artık alıştık. Bizim için bahane olmayacak. Biz Cuma günü burada elimizden gelenin en iyisini yapıp Türk milli takıma yakışan basketbolu sahaya yansıtıp galip gelmek istiyoruz. Burada 4-4 yapacak gücümüz de var. Takımın buna inancı da var. Ben başaracağımıza inanıyorum ama tabii ki adım adım bakmak lazım. Cuma günü de evimizde oynayacağız. Tüm halkımızı da maça ben buradan davet ediyorum. Çünkü gerçekten Dünya Kupası'na kalacak gücümüz var, inancımız da var. İnşallah en iyi şekilde hazırlanıp sağlıklı bir şekilde bu iki maçı galibiyetle kapatırız.